Merhabalar sevgili dostum. Bir sinir hücresinin yapısına baktığımızda dendrit, hücre gövdesi ve akson olmak üzere üç kısım bulunduğunu görürüz. Uyartı iletimi de sinir hücresinde daima bu sırayla taşınır. Ancak nörona etki eden her uyarı impuls oluşturmaz. Bir nöronda impuls oluşumunu sağlayan en küçük uyarı şiddetine eşik değeri denir. Dendritler tarafından alınan uyartı hücre gövdesinden geçer ve elektriksel yük değişimi ile akson boyunca taşınır. Buradan da akson ucuna gelir. Uyartı almaya hazır bir sinir hücresinin hücre zarının iki yüzeyi arasında sodyum ve potasyum iyonlarının yarattığı elektriksel bir yük farkı vardır. Bu durumda hücrenin dış kısmı pozitif, iç kısmı negatiftir ve hücre polarize durumdadır. Daha sonra uyarı geldiği andan itibaren sinir hücresi zarında bulunan sodyum kapıları açılır. O noktada polarizasyon tersine döner. Buna da depolarizasyon denir. Depolarizasyondan sonra kısa bir repolarizasyon aşaması görülür ve sodyum potasyum pompasının çalışmasıyla birlikte hücre tekrar polarize olur. Polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon uyartı iletimi sırasında arka arkaya sürekli meydana gelir ve bir döngü halinde uyartı iletimi devam eder. Uyartı akson ucuna geldiği zaman bir başka nöron bez ya da kasla birlikte sinaps yapar. Akson ucundan salgılanan nörotransmitter maddeler uyartının bu hücre gruplarından herhangi birine geçmesine ve uyartının hücreden hücreye iletilmesine neden olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.